Kendime bakıyorum. Diyorum bu kız bende ne buluyor? Sen benim soyadıma nasıl leke sürersin ya? Benim yüzümden. Her şeyi benim yüzümden kaybettik. Benim içinde de çok ani oldu. İnsan değer verdiği birini, sevdiği birini. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş Sakla beni yeni bölümde bizler neler bekliyor? Evet arkadaşlar. Nazım Kadir'e ilan aşk Kadir'i e, ciddi bir değeri çoku soka sokacaktır. olacaktır evet arkadaşlar Kadir e, ilerleyen bölümlerde Naz olan aşıkını da itiraf edecek gibi ilerleyen bölümlerde Naz ve Kadir sahnelerini göreceğiz İncilanın e, Naz'a karşı kız başlayacaktır ilerleyen bölümlerde Mete İncilan yavaş yavaş aşık olmaya başlayacaktır bunun yanı sıra arkadaşlar dizimiz Preston Kaybını uğruyor lütfen bu Perşembe YouTube'dan değil de <laughs> Televizyondan izleyelim dizimiz final etmesine. Evet arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.